İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle şöyle iki renkli patik modeli paylaşacağım. Yeni başlayanlar için çok kolay. Şöyle simli iple de yaptım. Güzel de bir görüntü, parlaklık verdi. Şöyle patiğimize uç kısımdan başlıyoruz. Sihirli halka dediğimiz patik ucundan başladım. Daha sonra ana rengimizle modeli kurdum. Şöyle üç sıra gri renkten, bir sıra ana rengimden ilerleyerek istediğim boyuta gelene kadar devam ettim. Daha sonra da şöyle ayırma işlemini yapıp topuğu yaptım. Şu kısım bana kısa geldiği için şöyle etrafından iki sıra ikili trabzan geçtim. Daha sonra da şöyle bir süslemek için gri ipimle zincir çektim. Şöyle bir kurdele şekli verdim. İsterseniz hemen patimizin yapımına geçelim. Bunun için ben iki numara tığ kullandım. Normal patiklik ip kullandım. Şöyle patik ucumu yine önceden yaptım. kırk iki trabzan olana kadar arttırdım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım. Şimdi beşinci sıramdayım. İlk yaptığım trabzanın başına şöyle tığımın başını dolamadan battım, içinden geçirdim. Şöyle battım, içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Patiğimin şöyle altı normal trabzan olduğu için biraz şöyle trabzan yapalım. üç, dört, dokuz, on tane kadar trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çektim, başını doladım. Bir değil, ikinci trabzanımın başına bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, başını doladım. Tekrar aynı yere bir trabzan daha, şöyle V şeklini verdim. Bir zincir çektim, bir atladım. Diğerine bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim, yine aynı yere batıyorum. Yine V şeklini verdim. Bir zincir çektim. Başını doladım. Bir zincir çekiyorum, başını doladım, bir atladım, diğer trabzana batıyorum. Bir zincir, tekrar aynı yere. Bir zincir, bir atlıyorum, diğer trabzana trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tekrar aynı yere trabzan yapıyorum. Şöyle V şekillerimiz, bakın dört tane yaptık. Bu şekilde şöyle sayalım kaç tane yapmışız. Şu griler daha belirgin, gri renkten sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane V şeklimiz olacak.
Bir zincir, bir atlıyorum diğerine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum, diğer trabzanı trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tekrar aynı yere trabzan yapıyorum. Bu şekilde on bir, on bir tane V'miz olacak. Bir zincir aynı yere. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Dokuzuncusu. Bu da on bir ama bir daha sayalım. Yanlış olmasın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir zincir çekiyorum, bir atlıyorum, diğerine batıyorum. Şimdi burada normal trabzanlarıma devam ediyorum. Bu patiğimizin alt kısmına gelen yer burası normal ikili trabzan. Burayı aynı şekilde yapıyoruz. İlk baştaki şöyle trabzanın başına batıyorum, içinden geçirdim. Diğer ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada ilmeğimin arasından geçirdim. Tekrar aynı yere batıyorum, sabitlemek için sağlam olsun diye. Ben yeşil ipimi kopartmayacağım. Eğer siz isterseniz kopartabilirsiniz. üç ya da iki tane zincir çekebilirsiniz. Zincirinizin boyuna göre şöyle trabzanlarımıza V yerine gelene kadar yine trabzanlarımızı ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Şimdi bir zincir çektim, başını doladım. Bakın burada V olan kısmımızın boşluğuna şöyle batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, başını doladım, tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan daha, yani V'min aynısını yaptım. Başını doladım, ben zincir çekmiyorum. İsterseniz deniz çok da sıkıysa zincir çekebilirsiniz. Şöyle diğer boşluğa gittim. Yine buraya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha. Başını doladım. Yine V'nin içine geçtim. Bir trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha. Bakın V'lerin içine tekrardan aynı şekilde V yapıyoruz.
Bir zincir, tekrar aynı yere trabzan yaptım. Başını doluyorum, tekrar diğer yuvaya geçtim. Trabzan yaptım, bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha. Başını doladım, diğer yuvaya battım. Bir trabzan yaptım, bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha. Diğer yuvaya geçtim. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan yaptım. Tekrar diğer yuvaya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, yine aynı yuvaya bir trabzan yaptım. Şu şekilde bakın. V'lerimiz oluşuyor. Tekrar V'lerimiz bitene kadar bu şekilde bir iç V'lerin içlerine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Sonra diğer yuvaya geçiyoruz. Diğer V'nin içine yine aynısını yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Buradan trabzana geçeceğimiz zaman bir zincir çekiyoruz. Başlangıçta ve bitişte. Bakın, trabzanımızın olduğu kısımlara geldik. Burayı yine normal trabzan olarak devam ediyorum. Burası patiğimizin alt kısmına denk gelen yer. Başlangıç yerine geldim. Baştaki trabzanın başına batıyorum. İçinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Ben modeli şöyle üç sıra gri, bir tane şöyle arada yeşil, üç gri şeklinde yaptım. Bu şekilde. Eğer siz de bu şekilde yapmak isterseniz üç sıra grimiz olacak. Başını doladım. Sıradaki trabzana batıyorum. Yine burası patiğimizin alt kısmına denk gelen yer. Buraları ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Hızlıca buraya geçiş yapalım. Trabzanımızdan V'nin olduğu kısma geçerken bir zincir çekiyorum. Başını doladım. Tam V'nin ortasına bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere bir trabzan daha. Başını doladım. Diğer V'nin içine geçtim. Bir trabzan yaptım. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor. Sadece V'lerin içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde ilerleyerek devam ediyoruz. Dediğim gibi ben şöyle üç gri, bir yeşil, üç gri, bir yeşil. Daha sonra da şöyle trabzanlarımı normal trabzan olarak yaptım. Bu şekilde devam edelim. Daha sonraki kısma gelince de birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle Bakın toplamda bir tane şöyle yeşilden üç gri, bir yeşil, üç gri, bir yeşil, bir de normal trabzan yaptım etrafından. Daha sonra şöyle bir yuvanın içerisine battım. Toplamda yirmi yedi tane trabzan yaptım. Şöyle şu kısımdan şu kısma kadar yirmi yedi tane trabzanım oldu. Sırayı da saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra yaptım. Şimdi on beşinci sıramdayım. on beşinci sıramda da şöyle buradan on tane trabzan yapıp buradan da on tane yaptığım zaman ortada yedi tane trabzanım kalıyor sık iğnelerimi yapmak için. Şimdi on trabzan yaptım. Tığımın başını dolamıyorum. Hemen sıradaki trabzana bir, yanına iki, yanına üç, yanına dört, yanına beş, yanına altı, yanına yedi. Yan yana yedi tane trabzan yaptım. Sıradaki trabzanla beraber normal ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu kısımda da on tane trabzanım var. Sağ ve sol tarafta trabzan sayımızın aynı olması lazım. Ortada ayıracağımız topuk için kısmımızda da ya altı ya da yedi tane olacak. Sağ ve soldaki ayırdığımız trabzan sayımız önemli. üç zincir çektim, döndüm. Yine burada on tane trabzanımı aynı şekilde yapıyorum. Burayı hızlı hızlı yapalım. Burası normal trabzan. Şimdi on tane trabzanı yaptıktan sonra yedi tane şöyle sık iğnem var yan yana. Önce ilk sık iğneme batıyorum. Yanındakine battım. Yanındakine battım. Tığımda dört ilmeğim var. dördünü birden çektim. Yine sıradaki sık iğneye battım. Yanına battım. Yanına battım. Tığımda dört ilmeğim var. dördünü birden çektim. Burada da bir sık iğnem var. Kapattım. Tekrar buradaki trabzanlarımı aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle burayı yine hızlı hızlı geçelim. Dediğim gibi sağ ve sol tarafta on tane trabzanımızı yaptık, ayırdık. Ortada da yedi tane trabzanım kaldı. Sık iğnemi yapmak için yine üç tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine burada on tane trabzanımı aynı şekilde yapıyorum.
Şu ortada üç tane, bakın bir, iki, üç tane boşluk var. Önce ilkine, sonra ikincisine, sonra üçüncüsüne batıyorum. Tığımda dört var. Dördünü birden çektim. Tekrar kenarda on tane trabzanımı yine aynı şekilde yapıyorum. Şimdi uca kadar gideceğiz. Daha sık iğne bölümünde işimiz kalmadı. Burayı hızlıca geçelim. Evet. Şimdi patiğimizi şöyle tersini çeviriyorum. Buradan ilk ilmeğimin başına şöyle batıyorum. Buradaki ilmeğimi içinden geçirdim. Bir de zincir yaptım. Sırasıyla her trabzanın başına batıyorum. Alttakiyle eşit olmasına dikkat edelim. Şöyle bir tane zincir çektim. Şimdi şöyle ipimizi burada koparttık. Bunu daha sonra iyice saklayalım. Şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar bu patik şöyle yan kısmı çok az durdu. O yüzden ben iki sırada etrafından normal trabzan geçtim. Bunun için şöyle ipime bir zincir çektim. Arka kısımdan şöyle herhangi bir yuvanın içerisine sabitledim. üç zincir çektim. Aynı yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. iki oldu. Diğer yuvaya geçiyorum. Buraya da iki tane trabzan yapıyorum. Diğer yuvaya, buraya da iki tane trabzan. Yani her yuvanın içine şöyle bakın şu yuvalara ikişer tane trabzan yapalım. Şu şekilde. Ben şöyle baktığımız zaman iki sıra yaptım. Bu şekilde iki sıra yapalım. Daha sonra da şu zincirimizi yapacağız. Gri rengimizle ben toplam iki yüz tane zincir çektim. iki yüz tane zincirimizi de çekelim. Daha sonra birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, şöyle iki sıra yaptım. İpimi koparttım. Şöyle biraz geniş oldu ama iple etrafından şöyle yapınca sıkacak, toplayacak kendini. Şöyle diğer ipimle de iki yüz tane zincir çektim. Gri simli ipimle iki yüz tane zincir çektim. Şimdi bunu bu tarafta bıraktığım için bunu da diğer yanda, yani şu tarafta bırakacağım. Şöyle ipimi önce bakın bir, iki. Şu ikincisinin bakın şurasından, belinden şöyle alıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane burada. Şöyle tığımı arasından geçiriyorum. Şöyle şöyle geçirdim. Bakın şu şekilde arasından üç, burada bir tane bırakıyorum. üç tane tığımı geçiriyorum. Bakın şurada bir tane, yani şuradan ipimiz gözüktüğü zaman bir tane trabzanımızın şöyle belinden gözükecek. Evet, bakın tığımı üç ilmeğimin, üç tane trabzanımın altından, bakın burada da bir tane trabzanım var. Yani o bir tane trabzanımın üstünden gözükecek gri ipim. Diğeri de bakın üç tanenin arkasında. Tabii siz isterseniz daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bu şekilde arkadaşlar etrafını dönelim. Evet arkadaşlar, şöyle etrafından geçirdim. Şöyle ipimi de şöyle sıktım. Daha sonra da şöyle istediğiniz şekilde bağlayıp şöyle şekil verelim. Diğeri bir tarafta, diğeri de bakın bu tarafta olacak. Şöyle bakın bu şekilde patiğimizin diğer eşini de bitirdik. Çok kolay, çok güzel bir model oldu. Yeni başlayanlar için de çok kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.